Bakması ne zormuş ah o güzel yüzüne. Toplamış yine bütün güneşi üstüne.
Ben kaçtım. Yavaşlatıyorum.
Kamaşıyor gözlerim bebeğim, öyle gülmek olur mu gözünü seveyim. Cennet dudaklarınmış, öp de öleyim.
Nerede işte ya?
Aşkmış adı nereden bileyim, böyle zulüm olur mu gözünü seveyim. Adını sorsan söyleyemem yemin ederim. Ah, ellerim titriyor. Of bir ateş basıyor. Özlemek bu dokunmakla geçmiyor. Ah, öyle sev ki beni, mey diye içeyim. Kalbim tekliyor, ay gel hasta gibi.